Kardeşim kreşe giderken onun el becerisi gelişsin diye küçük yaşta makas kullanmayı öğretmişlerdi. Annem de sürekli iş yerinden çıktı alıp getiriyordu, ona kestiriyordu falan, bu çocuğun çok hoşuna gitti. Sabah yanıma geldi, elinde makas, abi kesecek bir şey var mı sende diyor. Dedim oğlum sünnet oldum ben, babam mı gönderdi seni? Nasıl şaka? Yok diyor abi, el işi kağıt mı? He. Ben de baktım kitapla, eski ders kitaplarından birini verdim, dedim al Atatürk'ü kes. Büyüktü falan, bunun hoşuna gitti, kesti, baktım gidip dolabına yapıştırmış, hoşuna gitmiş. Abi diyor başka Atatürk var mı, ben keseceğim, çok sevdim. İşte elimde olan iki üç tanesini daha verdim, annem akşamına çıktı aldı falan, komple Atatürk oldu bu çocuğun odası. Onun ertesi sabahı annemin çığlığıyla uyandım. Uyku sersemi bir koştum gittim. Bizim bu çakma İsmet'in önü Atatürk keseceğim diye annemin cebindeki bütün paraları kesmiş. Lan dedim adaları da verdin zaten, paraları niye kesiyorsun ya? Allah'ın mesalle anam bunu bir dövdü. Ya rahmetli Atatürk görse yemin ediyorum Çanakkale'ye çıkmazdı. Tuttum bunu kolundan, git dedim kreşe yapıştırmayı öğren.